Arkadaşlar abim buradan altına sıçıyor.
Emirhan.
Az önce şu kadar taşak taşak kertenkeleyi gördü.
Emirhan biraz korkuyor ama.
Terbiyesiz.
Evet.
Ama onun ismi öyle. Benim suçum değil yani.
Evet Emirhan yürü.
Şuradan atlasak mı?
Tamam geç önden.
Önden değil sen yürü.
Yürü.
Ben yürüyebilirim.
Çekiyorum videoda. Atacağım Face'e.
Arkadaşlar bakın. Ben korkmuyorum.
Evet yaz. Emin adımlarla gidiyor. 1 2 3 zıpla hopla.
Ya baba bekle çalıları falan.
Şuradan yürüsene oğlum şuradan. Bak. <laughs> Aha böcekler içine çıktı.
Arkadaşlar yok bir şey. Yok bir şey.
Yani normal insanız hiçbir şey olmayacak. Kendi kendinizi rezil ediyorsunuz.
Nasıl ya?
Yürü.
Koy.
Evet. Evet orada bir kertenkele gördüm sanki.
Ya tarantula var ya.
Yürü lan yürü sen de korkup duruyorsun ha. Atacağım seni şimdi.
Arkadaşlar gelin.
Ya.
Yürü. Yürü korkma.
Ananı dedi. Aa. Ya nasıl lan?
Seni gidi korkaklar.
Ya kameraya vallahi
Evet az önce buradan yukarıdan aşağı indik.
Ya üstüne hep örümcek olmuş.
Ya anne ya örümcek mi?
E?
Ya.
Hadi lan.